Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. yirmi dört Ekim Salı Kocaeli at yarışı tahminleri vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın Kocaeli'de gün üzerinde dokuz koşuluk bir program vardır. Saat beşi çeyrek geçe birinci koşula birinci altılı ganyan. Saat yedide dördüncü koşula ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat beşi çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlar. Maiden üç yaşlı Araplar bin beş yüz metre kum. Arkadaşlar, birinci altılı ganyan üzerinde riski burada aldım. Emin olasınız birinci koşuda ve üçüncü koşu arasında gittim geldim. Üçüncü koşuda bir alternatif bakım var. Ben riski burada aldım. İnşallah yarın şayet ki bankomuz gelirse birinci altılı ganyanı yakalarız. Bankomuz da gelmez arkadaşlar, ayvayı yedik. Arkadaşlar, burada takip atma olan üç numara Canımın Özü Akın Sözen'le banko diyeceğim. üç numara Canımın Özü Akın Sözen'le birinci altılı ganyan üzerinde bankomuzdur. Şayet ki üç numaraya güvenmeyen arkadaşlarımız arkadaşlar birden beşe kadar ve bu sekiz numara Kubi kızını yazabilirsiniz. Bir alternatif bankom var üçüncü ayakta. Şayet ki burada canımın özüne güvenmeyen arkadaşlarımız, bir daha söyleyeyim arkadaşlar, birden beşe kadar ve sekiz numara Kubi kızını yazarak, yani toplamda altı safkan yazacaksınız arkadaşlar. Canımın özü birinci altıların üzerinde kurgu bankomuzdur. Gelelim ikinci ayağa.
Saat altıya çeyrek kala ikinci koşu. Birinci altılayan ikinci ayağıdır. Şartı beş, dört yukarı Araplar, iki bin metre kum. Burada ilk atım dört numara Sinoplu Merve. Daha sonra bir numara Babarif diyeceğim Berkant Gökçe'yle. Arkadaşlar bu iki safkan dört bir orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. dört bir. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. iki numara Başparmak Fatih Sultan Mehmet Sansar'la. yedi numara Hekimoğlu Enes Bozdağ'la. altı numara Elli Kan altı ile on Ekür koşar ve son olarak üç numara Sınır Tanımaz diyeceğim Mahmut Bağ'la. dört bir orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli dedik. Büyük oynayan arkadaşlarımız iki, yedi, altı ve üçü değerlendirebilir. Saat altı buçukta üçüncü koşu. Birinci atlayan üçüncü ayağıdır. Handikap on beş, iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar şayet ki birinci koşuda üç numara canımın özünü bank olarak önermemiş olsaydım ben burada iki numara Selanik esintisine kaleme kıracaktım. iki numara Selanik esintisi Mertcan Çelik'le alternatif bankomdur. Rakibi isteyenler bir numara Harland'ı Eray Çizik'le değerlendirebilir. iki alternatif bankomuzdur. Rakip bir Haaland dedik. Saat yedide dördüncü koşu. İkinci altılayan başlar. Birinci altılayan dördüncü ayağıdır. Şartlı üç. üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım sekiz numara Rüzgar olur Mahmut Turan'la. Daha sonra bir numara Sönmez Yiğit Akın Sözen'le. on numara Taj of Color Onur Yıldız'la. üç numara Storm Runner Mertcan Çelik'le yüz kırk dört günlük bir arası var, takip atımdır. dört numara Ardan Fırtınası Tolga Yıldız'la. iki numara Speed Point Muhammed Mir Bilgin'le. beş numara Brave Horse Hüseyin Şimşek'le ve son olarak da dokuz numara The Meg işleyeceğim Saadettin Poyraz'la.
Arkadaşlar bu on bir numarayı veremiyorum, vermiyorum, çok gittim geldi. Fırat Arslan'la. Büyük oynayan arkadaşlarımız ona da bir çarpı atsın arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız on bir numara Strengthstorm'u da Fırat Arslan'la değerlendirsinler. Saat yedi buçukta beşinci koşu. Birinci atlayan beşinci ayağıdır. Şart on dokuz. üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım sekiz numara Serhat'ın Tayı Gökhan Gökçe'yle. Daha sonra beş numara Paco Görkem Özçelik'le. Arkadaşlar bu iki safkan sekiz, beş orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. üç numara Kapaoğlu Bey Nevzat Avcı'yla, iki numara Bay Metin Eray Çizik'le, bir numara Dızır Fire Halit Gökçe'yle. sekiz, beş orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız üç, iki, bir. Daha da sürprize giden arkadaşlarımız on bir numara Jaglon ve on iki numara Floradora'yı Enes Bozdağ'la değerlendirebilirsiniz. Bu Jaglon'un çalışmaları güzeldir arkadaşlar. İsmail Dinar'la. İlk kez koşacak. Yalnız çalışmalar güzeldir. Bu Sercan Akbulut'un bildiği on numara Barmazhan var arkadaşlar. Bu da takip atımdır. elli iki gün evvel sizlere önerdik. Ha, yani sürprize giden arkadaşlarımız bu on numarayı da muhakkak değerlendir arkadaşlar. elli iki gün bir arası var. Bir dişi yarışı yapabilir. Sercan Akbulut da böyle sürprizleri getirmeyi seviyor arkadaşlar. Saat sekizde altıncı koşu. Birinci altılayan son ayağıdır. Kısa vade altı, üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım sekiz, bir numara Kayı Bey Akın Sözen'le. Bundan altmış beş gün evvel de altmış üç günle Akın Sözen'le kazanmıştır bu Kayı Bey. Daha sonra ikinci sırada sekiz numara Askot diyeceğim Mertcan Çelik'le. bir sekiz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. altı numara Eju Hüseyin Şimşek'le. iki numara Akıncı.
üç numara Beyond Redemption Görkem Ölçek'le ve dört numara Chairman'i Mustafa Çiçek'le değerlendirebilirsiniz. bir sekiz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli dedik. Büyük oynayan arkadaşlarımız altı, iki, üç ve dördü değerlendirebilir. Saat sekiz buçukta yedinci koşu. Handikap on beş, üç yaşlı Araplar, bin beş yüz metre kum. Arkadaşlar ikinci altıların üzerinde de riski burada aldım. iki numara Sağlamcan Mustafa Çiçek'le banko diyeceğim. iki numara Sağlamcan Mustafa Çiçek'le banko diyeceğim. Burada da üç safkanın arasına gittim, geldim arkadaşlar. Tekfor Cangir ve Hulki bankomuz olan Sağlamcan arasına gittim geldim. Kalemi Sağlamcan'a kırdım. Şayet ki şayet ki son ayakta da bir alt açık bankom var. Son ayaktaki alt açık bankomuzu değerlendiren arkadaşlarımız Sağlamcan'ın yanına üç ve dördü değerlendirebilir. Saat dokuzda sekizinci koşu. Handikap on altı, üç ve yukarı İngilizler iki bin metre kum. Arkadaşlar bundan on dört gün evvel sizlere bank olarak önerdiğim on numara Overthrown Eray Çizik'le ilk sırada önerdiğim arkadaşlar. O zaman güzel bir ganyana yakalamıştık. Bankomuzdu on numara Overthrown. Daha sonra bir numara Daniels Doctor Sadık Altay'la, dört numara King Usta Muhammed Bir Bilgin'le, on, bir, dört bu üç safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oyun arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. beş numara Fortunello Mustafa Çiçek'le, iki numara Kandıra Güzelli, yedi numara Buldozer Nevzat Avcı'yla, altı numara The Life King Ali Kaplan'la ve son olarak da on bir numara Emin Baba'yı Bombacı Selim İpek'le değerlendirebilirsiniz.
Saat dokuz buçukta dokuzuncu koşu. İkinci altılayan son ayağıdır. Maiden üç yaşlı Araplar bin beş yüz metre kum. Arkadaşlar kurgusunu son ayağa getirmek isteyen arkadaşlarımız dört numara Derya Dili Mertcan Çelik'le bank olarak değerlendirebilir. dört numara Derya Dil Mertcan Çelik'le alternatif bankomuzdur. Kurgusunu son ayağa getirmek isteyen arkadaşımız dört numara Derya Dili bank olarak değerlendirebilir. Güven arkadaşımız önceliği beş numara Gülfidan Fırat Arslan'la, daha sonra yedi numara Katre Tanesi Görkem Ölçek'le ve son olarak da sekiz numara Lusiyen diyeceğim Kadir Tokaçoğlu'la. dört alternatif bankomuzdur. Rakip beş, yedi, sekiz. Arkadaşlar benim Kocaeli üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Öyle bazı yerlere çok at önerdik. Bunun yanı sıra orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımızı da düşündük. Analiz bizde, en iyi kurgu sizler kuracaksınız. Her zaman söylediğim gibi önceliği kendi tuttuğunuz atlara verin. Daha sonra bizlerden at almaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.